Merhabalar, ben Bilal. Sizlere başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Öyle şeyler yaşadım ki hala etkilerini yaşıyorum. Hem psikolojik hem de fiziksel olarak. Bundan tam 15 sene önceydi. O zamanlar işim ve maddi durumum iyiydi. Ekonomik olarak zorluk çekmiyordum. Çünkü bekardım. Çok bir masrafım yoktu. Bana tek masraf olan sigara ve alkoldü. Onlar da tabii ki normaldi. Yine bir gün sabah yatağımdan istemeye istemeye kalkıp hazırlandıktan sonra işe gittim. Odama geçip giren çıkan paraları ve masraf fişlerini kontrol ettikten sonra sekreterin odama bıraktığı bugünkü yapılacak işlere bakmaya başladım. Kağıtta yeni bir personel geleceği ve benim onu idari sınava sokmam gerektiği yazıyordu. Personel sınavları yorucu bir işti. Ben de zora gelemediğim için yapmak istemiyordum. Ama artık verildiği için mecburen detaylara bakmaya başladım. Saate baktığımda şaşırmıştım. Çünkü 5-10 dakika sonra burada olacaktı. Kendi kendime, aha bak bu mükemmel güne mükemmel başladım dedim. O sırada sekreter odamın kapısını çalıp kahvemi verdi ve sınava girecek kişinin kapıda beklediğini söyleyerek içeriye alayım mı diye sordu. Hiç istemeyerek al bakalım dedim ve kahvemden bir yudum içip gelecek olan kişiyi beklemeye başladım. Ama o içeriye girince neredeyse donup kalmıştım. Çünkü Bahar Hanım gerçekten de çok güzel biriydi. Normalde ayağa kalkmazdım ama onu beğendiğim için ayağa kalkıp buyurun diye koltuğu gösterdim. Bahar Hanım oturduktan sonra havadan sudan konuşmaya başladık. İlk sorduğum soru evli olup olmadığıydı. Parmağında alyans ya da yüzük görememiştim. O yüzden bunu biraz da merak etmiştim. Bahar Hanım evli ya da nişanlı olmadığını söylediğinde içimde sebepsiz bir yere mutluluk oluşmuştu. Yeni tanıştığım birine aşık olmuş olamazdım herhalde. Ben o ara düşüncelere dalmıştım. Bahar'ın iyi misiniz Bilal Bey demesiyle kendime geldim. Hafif bir şekilde kafamı silkip yo iyiyim devam edelim dedim. Daha önce hiçbir şirkette çalıştınız mı ya da muhasebe hakkında bir deneyiminiz var mı dedim. Bahar hayır, eğer olursa bu ilk olacak ama neler yapıldığını biliyorum dedi. Ben konuşmama devam edip bakın Bahar Hanım, eğer işe alınırsanız sizden ben sorumlu olacağım ve benim yanımda asistan olacaksınız. Diğer asistan tüm personelden sorumlu ve şirkete gelenlerle ilgilenir. Yani işi eğer kabul ederseniz siz benim yanımda olacaksınız sürekli dedim. Bahar hafif bir şekilde sırıtıp olur benim için fark etmez dedi. Bahar'ın konuşması falan da gerçekten çok hoşuma gittiği için dosyayı olumlu bir şekilde doldurup numarasını aldım ve kendisini gönderdim. Güne kötü başlamış gibiydim ama neşem yerine gelmiş ve mutlu olmuştum. Hemen dosyaları patrona götürüp gelen kişinin çok iyi birisi olduğunu ve şahsi fikrimin alınması yönünde olduğunu söyledim. Patron da ben doğru düzgün çalıştığım için sözüme değer verir, dürüstlüğüme güvenirdi. İyi o zaman Bilal Bey, yarın çağırın gelsin dedi.
Ben bunun üzerine işten çıkar çıkmaz Bahar'ı aradım ve yarın gelip işe başlayabileceğini söyledim. Kendisi de çok mutlu olmuştu. Telefonu kapattıktan sonra eve gidip hemen yattım. Normalde geç saatlere kadar takılır, film falan izlerdim. Ama yarın benim için güzel bir gün olacaktı. Heyecanlıydım. Sanki erken uyuyunca sabah çabuk olacaktı. Sabah olduğunda hemen hazırlanıp işe gittim. Ben gittiğimde henüz Bahar gelmemişti. Ben de ofisimi toparlayıp düzenledim ve Bahar'ı beklemeye başladım. Yaklaşık yarım saat 45 dakika sonra da Bahar gelmişti. Bahar'a odasını ve işlerini göstermeye başladım. Kendisi de dediklerime hı hı, evet, tamam gibi şeyler söylüyordu. Az çok her şeyi anlatmıştım. Sonrasında Bahar'a gel kahvaltı yapalım, öyle devam ederiz dedim ve bir şeyler yedik. Bahar şen şakrak birisiydi. Kahvaltıyı yaparken ona bakıp dalıp gidiyordum sanki. Aradan birkaç ay geçmişti ve Bahar hemencecik her işi öğrenmişti. Sanki yıllardır burada çalışıyor gibiydi. İşlerde bana yardım ettiği için sürekli beraberdik ve zamanla samimi olmuştuk. Aramızda çok iyiydi. En sonunda dayanamayıp Bahar'a açıldım. Neyse ki o da beni sevdiğini söylemişti ve artık sevgiliydik. Bir süre sonra tatil zamanı gelmişti ve neler yapabiliriz diye konuşuyorduk. Denize mi gitsek, Karadeniz turu mu yapsak derken Bahar ormanda kamp yapabileceğimizi söyledi. Bu fikir benim de hoşuma gittiği için kabul etmiştim. Gidebileceğimiz doğru düzgün bir yer arıyordum. Sonunda bulmuştum ve çadır alıp bavullarımızı hazırladıktan sonra yola çıkmıştık. Henüz yeni sevgiliydik ve baş başa tatil yapacağımız için ikimiz de çok heyecanlıydık. Biz ormana vardığımızda akşam olmak üzereydi. Sabah erken çıkmıştık ama geze geze gittiğimiz için akşam olmuştu. Biz de bu saatte çadırlarımızı kuramayacağımız için o gece arabada kalmaya karar verdik ve arabada uyuduk. Ben biraz koltukta döndükten sonra zor da olsa uyuyabilmiştim. İster istemez rahat edememiştim arabada. Normalde pek kabus görmezdim ama sanırım rahat uyuyamadığım için çok değişik bir kabus görmüştüm. Rüyamda biz arabadaydık ama ileride bir sürü kara çarşaflı varlık dönüyordu. Ben daha da dikkatli bakarken o şeylerin döndükleri yerde bir ateş yandığını gördüm. Bir anda irkilerek uyandım. Uyku sersemi gördüklerimi idrak etmeye çalışıyordum. Hem bir sigara yakmak hem de bir hava almak için arabadan dışarıya çıktım. Ben tam sigaramı yakmış derin bir nefes alacakken yerde hafif hafif yanan korları gördüm. Kendi kendime ne oluyor lan dedim. Yerde yanan resmen közler vardı. Ulan o gördüğüm rüya değil miydi diye düşündüm ama bu olamazdı. Eğer öyleyse o gördüğüm varlıklar nereye gitti dedim. Bunları düşünüp aman neyse ne dedikten sonra arabaya tekrar bindim. Kendime evham yapmak istemedim. Yine biraz sağa sola döndükten sonra tekrardan uykuya daldım. Neyse ki bu sefer kabus görmemiştim. Sabah olduğunda Bahar'la erkenden kalkıp çadırımızı kurduk. Artık kamp yapmaya hazırdık. Yaklaşık 2-3 saatte tüm işlerimizi bitirip eşyalarımızı yerleştirmiştik. Kahvaltımızı yaptığımızda saat 2'ye geliyordu. Sonrasında ormanda biraz gezinmek, etrafı dolaşmak istedik.
Ormanın içine doğru sokuldukça içimi bir huzursuzluk kaplamıştı. Orman bana biraz kasvetli gelmişti. Bu beni huzursuz etse de Bahar'ın neşesini bozmamak için bir şeyim yokmuş gibi davranıyordum. Gördüğüm kabustan da bahsetmek istemedim. Biraz dolaşıp tekrar kamp yerine geldiğimizde rahatlamıştım. Ancak çadırın önünde bir kor vardı. Kendi kendime Allah Allah, demek ki yaktığımız mangaldan birkaç kömür buraya gelmiş dedim ve çadıra girdik. Bahar'la biraz sohbet muhabbet ettik. Bir şeyler atıştırdık. Akşam olmuştu artık. Hava almak ve bir sigara içmek için dışarı çıktım. Çadırın önünde sağa sola yürüye yürüye sigara içiyordum. Biraz ileri doğru yürüdüğümde kanım donmuştu resmen. Karşımda kıpkırmızı gözleri, ayakları keçi ayağı gibi kıllı, yüzü sanki yanmış bir deri gibi olan değişik bir varlık duruyordu. Varlık diyorum çünkü ne olduğunu tanımlayamıyorum. Ben henüz şoku atlatmamış o canlıyı izliyordum ki Bahar çadırdan çıkıp bana seslendi. Ne oluyor aşkım, niye gelmiyorsun demesiyle kendime geldim. Bahar'a dönüp geliyorum canım dedim ve tekrar o varlığın olduğu yöne doğru baktım. Ama yoktu, kaybolmuştu. Ben korkmuş bir şekilde apar topar çadırdan içeri girdim. Bahar beni görünce ne oldu, ne bu halin dedi. Ben Bahar'ı geçiştirip yüzümü ona dönüp yattım. Gerçekten de çok korkmuştum. Yani bu olanlar ne diye düşünüyordum. Sürekli burada neler döndüğünü düşünüyordum ama bir cevap da bulamıyordum. Bu berbat düşüncelerle uyuyakalmışım. Yine kabuslar görmeye başladım ama en ilginci ben kendim izliyordum rüyamda. Bir mezar kazıyordum. En son derince bir şekilde ellerimle kazdıktan sonra Bahar'ın kafasına bir taşla vurup onu mezarın içine attım ve mezarın üstünü kapattım. Sonrasında başka bir mezar kazdım ve sonra içine girip kapatabildiğim kadar o mezarı da kapattım. Ben bunları izlerken arkadan gelen bir ses duydum. Ey Adem'den olma çamur! Senin de o kadının da kemikleriniz de kanlarınız da bundan sonra bizimdir. Artık siz bizimsiniz dedi ve bir anda yanımda belirip bileklerimi tutup kendine doğru çekti. Bileklerime değişik değişik şeyler kazımaya başladı. Ben sadece o şeyin bileklerime neler kazıdığına kilitlenmiştim. Ne bir tepki verebiliyor ne de bir şey yapabiliyordum. Sadece onun bana neler yapabileceğine bakabiliyordum. En sonunda o şey benim bileklerimle işini bitirdikten sonra bana sırıtarak bakmaya başladı. Sizi pis çamurlar dedi ve beni bir anda geriye itti. O anda geriye düşermiş gibi bir hisle uyandım. Bahar bana bakıyordu. Ne oldu sana dedi şaşkın bir şekilde. Ne olmuş bana dedim. Bahar korkmuş bir şekilde konuşmaya başladı. Sen uyuduktan 1-2 dakika sonra sayıklamaya başladın.
Hatta bir süre sonra bu sayıklamaların değişik bir dildeki konuşmalara döndü. Ben seni ne kadar uyandırmaya çalışsam da en sonunda beni sert bir şekilde geriye ittin ve yarı ayık bir şekilde "Antum lana, falahmukum" gibi bir şeyler dedin. Bunu birkaç defa tekrarladın ve uyumaya devam ettin. Ben hiçbir şey anlamadım. Korkup seni uyandırdım dedi. Üzülmüş bir şekilde bana bakıyordu. Ben de artık dayanamadığım için her şeyi anlatmaya başladım. Bahar, buraya geldiğimizden beri hiç normal şeyler yaşamıyorum. Özellikle geceleri. Buraya geldiğimden beri ya kara çarşaflı varlıklar ya da değişik rüyalar gördüm dedim. O sırada bileklerimdeki o değişik sembolleri fark ettim. Şaşkın bir şekilde bunları Bahar'a gösterdiğimde o da en az benim kadar korkmuş ve şaşırmıştı. Bahar korkarak, "Aşkım, bence buradan gitmeliyiz, ben korkmaya başladım" dedi. O yaşadığın ve gördüğün her şey gerçek ve eğer buradan gitmezsek hiç iyi şeyler olmayacak ikimiz için de. O şeylerin dedikleri gerçek olacak dedi. Ben peki ama onlar ne dedim. Bahar korku dolu şekilde onlar cin ve o şeyler insanları sevmezler. Galiba onların yaşam alanlarına girdik dedi. Tamam o zaman bir an önce buradan gidelim dedim ve ayağa kalktım. Ancak dışarıda gölgelerin olduğunu görebiliyordum. Bahar da o şeylerin gölgelerini görünce Bilal dur, sakın dışarı çıkma. Eğer dışarı çıkarsan ikimiz de ölebiliriz. Onlar sabah ezanından sonra yok oluyorlar. Biz de anca o zaman buradan gidebiliriz dedi. Ben şaşkın bir şekilde iyi ama o zamana kadar bu çadırın içinde nasıl durabiliriz dedim. Bahar kendinden emin bir şekilde dua okuyacağız dedi. Fakat benim aklıma abdestsiz olduğum gelmişti. Bunu Bahar'a söylediğimde olsun, Kur'an'dan dua ya da ayet okumasak bile yaratıcımız olan Allah'a dua edip sığınabiliriz dedi. Peki o zaman dedim ve titreyerek yerime oturdum. Sadece buradan kaçabilmek için dua ettim. O şeyler çadırın etrafında duruyordu. Bir ara sadece onlara bakmak için durduğumda bize doğru yaklaştıklarını gördüm. Bahar bağırarak sakın dua etmeyi kesme dedi. Ben de bulunduğum yerden devam edip Allah'a buradan çıkmak için yalvardım. Bu böyle sabaha kadar devam etti. İkimiz de gerçekten çok kötü olmuş, yorulmuştuk. Sabah olduğunda Bahar ve ben yorgun bir şekilde özel eşyalarımızı kaptığımız gibi arabaya bindik ve oradan uzaklaşmaya başladık. Bahar hala korkudan tir tir titriyordu. Ama en sonunda telefonu eline alıp birisini aradı. Hocam evde misiniz? Lütfen çok acil bir durum var. Yardımınız gerekiyor dedi. Karşıdaki kişi galiba olumlu bir şey demiş olmalı ki hemen hocam birkaç saate kadar yanınızda olacağız dedi ve telefonu kapattı Bahar. Bana bakıp çabuk şu hocanın yanına gitmeliyiz dedi.
Ben de tamam nereye dedim ve arabayı sürmeye devam ettim. Bu sırada Bahar bana evi tarif etmişti ve ben tarif ettiği yere gelmiştim. Biz ikimiz arabadan indikten sonra hocanın evine girdik. Hoca biraz hal hatır sorduktan sonra neler olduğunu anlatmamızı istedi. Bahar başımıza gelenleri kabaca anlattıktan sonra hoca hafif bir şekilde utançla güldü ve kızım ilk önce gidip abdestinizi alın. Çadırda birlikte yaşadığınız haram onları sizin üstünüze çekmiş dedi. Ben önce hocayla sonra Bahar'la göz göze geldim. Biz çadırın içinde zina etmiştik ve bu durumdan çok utanmıştık. Hocanın da bunu rüzgar gibi yüzümüze vurması bizi iyice yerin dibine sokmuştu. Hoca bu halimizi görünce Allah günah yarattığı gibi tövbeyi de yarattı gençler. Sizin için oraya birkaç havlu bıraktım. Sırayla girip abdestinizi alın. Bu işi abdestsiz bir şekilde yapamayız dedi. Biz mahcup bir şekilde tamam hocam dedik. Sırayla banyoya girip abdestimizi aldık. Önce Bahar abdestini aldı. Sonra ben abdestimi alıp hocanın bulunduğu odaya girdim. Hoca o sırada yerde oturuyordu Bahar'la birlikte. Bana bakıp oturmam için işaret yaptığında hemen oturdum. Kafamda bir sürü soru işareti vardı. Bunları hocaya sormak istiyordum ki bakışlarım ve hal hareketlerimden anlamış olmalı ki buyur evlat, zihninden geçenleri dile dök dedi. Ben de dayanamayıp hocam yaptığımız şeyi meşrulaştırmak adına değil, biz günah işledik. Biliyorum ama bir sürü inançsız insan var. Bunlar neler neler yapıyor. Bizim bu yaptığımız nasıl oluyor da onlar üzerimize çekmiş oluyor dedim. Hoca, evlat, bir, siz onların bölgesine girmişsiniz. Esasen sizi uyarmışlar. Bunu bilemediniz, evet. İkincisi ise siz Müslümansınız. Onlar inançsızlardan ziyade Müslümanlarla uğraşmayı daha çok severler. Bazen kendi yanlarına çekmek için, bazense Müslümanları korkutup eğlenmek için bunu yaparlar dedi. Sizi de zinakar iki Müslüman olarak görünce muhtemelen siz de eğlenmek istemişler. Ama Allah'ın izniyle bu sorunu aşacağız diye söyledi ve yapacağı ritüele başladı. Ben de onun yaptıklarını izlemeye başladım. Hoca eline bir kitap aldıktan sonra bir sayfayı açtı ve sesli bir şekilde okumaya başladı. İçim ürpermiş. Sanki hoca okudukça odada rüzgarlar esmeye başlamıştı. En sonunda o rüzgar bitmiş, kapkara bir varlık belirmişti. Hoca o şeye bakıp, "Ey cin, ne istersin bu Adem soyundan?" dedi. O şeye kahkaha atarak, "Pis çamur, bu dava seni ilgilendirmez. Benimle bu Adem soyunun arasında" dedi. Biz şaşkın bir şekilde onların konuşmasını dinliyorduk. Hoca değişik bir şeyler okuduktan sonra o şeye bağırarak diz çöktü ve acılar içinde konuşmaya başladı.
Onlar bizim bölgemize, ormanımıza girdi ve bize zarar vereceklerdi. Biz de onları engellemek zorundaydık. Hem onlar Müslüman görünümlü günahkarlar. Artık onları bırakmayacağız. Eğer sen bizi engellemeye çalışırsan senin de canın bizim olur dedi. Hoca, asıl sen ateşten olma, benim olacaksın. Seni dumansız ateşte yakacağım dedi ve sinirli bir şekilde Arapça bir şeyler okumaya başladı. Hoca Arapça bu şeyleri okurken sanki evde deprem oluyor gibiydi. O gelen gölgemsi şey bağırarak beni ve kabilemi bırak, onlara zarar verme diyerek ortadan kayboldu. Hoca da bir kağıt ve kalemi rahlesine koyup içinde dualar olan bir muska yazarak bize verdi. İkimize de ayrı ayrı yazmıştı. Hocaya teşekkürler edip minnetimizi defalarca dile getirdikten sonra yanından ayrıldık. O günden sonra tuhaf bir şey yaşamadık ve bir daha ıssız bir yere adım atmadık. Şükür ki herhangi bir şekilde de zinaya bulaşmadık. Sonrasında söylemek isterim ki Bahar benim hayat arkadaşım oldu. Bir tane de oğlumuz var. Allah o hocadan binlerce kez razı olsun. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.